Arkadaşlar merhaba. on altı Nisan iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi Garanti B B V A'nın kar payı dağıtım tarihi belli oldu arkadaşlar. Bununla ilgili haber borsagündem nokta com sitesinde yayınlandı. Bunu da sizlere aktaracağım. Aynı zamanda KAP'ta da paylaşıldı tabii ki arkadaşlar. Garanti B B V A kar payı dağıtım tarihini on sekiz Nisan olarak açıkladı. Garanti B B V A Olağan Genel Kurulu'nda kar payı dağıtımının on sekiz Nisan'da yapılmasına karar verdi. Garanti B B V A'nın KAP'a yapmış olduğu açıklamada bankanın gerçekleştirilen olağan genel kurulu toplantısında alınan kararlara ilişkin detaylar paylaşıldı. Buna göre bir lira nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı bir nokta seksen sekiz T L arkadaşlar. Bu şekilde belirlenmiş. Kar payının da on sekiz Nisan'da peşin ödemesinin planlandığı ve pay biçiminde ödeme yapılmayacağı bildirilmiş arkadaşlar. Yani nakit olarak bir nokta seksen sekiz T L olarak ödeme yapılacağı ve tarih olarak da on sekiz Nisan olarak belirlenmiş arkadaşlar. Şu anda da tarih on altı Nisan, yani Salı günü arkadaşlar. Garanti B B V A ile ilgili bu haber bu şekilde paylaşılmış. Bunu da sizlere aktarmak istedim. Şirketlere ait haberleri kanaldan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için abone olmayı lütfen unutmayın. Kanala destek olmak için de videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.